Kara günlü beçere, gün görmemiş arvatlar. Sefa şimdikilere, hepsi şanslı bakta var. Bir iş versen yapmazlar, gezmek desen hay ha var. Arabasız da gitmiler, otomatik gelinler. Kaynanaya bir iş etse, bin bir kurban hayranan, Anangile git desen, uçi idi gün seyranlan yıkamakları süpürmekleri hepsi anam ceyranlan fişi çeksen ölürler otomotik gelinler nenem bir kalıp sabunla bir teş esbab yıkardı belangaz makine mi gördü taşı çırpar sıkardı canları çıkardı vallah sabah kurdan kalkardı şimdi öğleye kadar yatılar otomotik, otomotik gelinler yani bir kucak kaç ataşla üç kandık pişirdiler. Şur balık, cacık ehmek. Ne bulsa girişidiler. On bir tane doğu diler. Beş tane de düşürüdiler. Şimdi tüp bebek yapılar. otomatik gelinler. <laughs> Eyvallah baba. Ne koyun ne koynata ne baldız derdindeler. Bir gün şelalede bir gün balık bendindeler. derler. Erleri semavar yakı. Özleri serindeler. Her hafta piknikler, otomatik gelinler. İki ay birik kötüri, üç ay sonra ayrılı. Her evi gelende muruz edi, öz elatı gelse bayili. Devrani yıxılabaki, bunlar da arvat altı ay eğidirler, otomatik gelinler. Hele bir de toyları var, yine yaramı deşiler. Oda sermegi al giyiler, Xine akşamı yeşiller millet görsün diye iki de bir üst değişiler, levün levüne Dönüler otomotik gelinler. Yok falan kes bunu aldı, tutturuplar bir yarış, baba oğlu sansa hele, Gidişlerine bir karış. Beş metre dilleri var, boyları da bir karış, bülbül gibi ötüler, otomotik gelinler. Somya cırcır edilmiş, hem vaza Alacan hem yataş. Kriz var Almam desen, Polilorsan, alov, ataş. Boyaları, cilaları, hangisini sayım, qardaş? Anamızı ağladılar, avtomatik gənlər. Axşam evə əli boş git, dönüb yüzən baxmazlar. Altın bileziği tağır, heç kimsey toxmazlar. Uşaq gecə partdasa, yuxudan qaxıb baxmazlar, bəki heç qoxmıyasız, avtomatik gənlər. Dökməndər, gənclik keçər. Kimse hayalə dalmasın. şu üç günlük dünyada bir dua ah almasın. Allah hiç bir ana babayı ele ayağa salmasın. Bir gün bile bakmazlar. Otomatik gelinler. Teşekkür ederim.